Merhabalar, bugün güzel bir portföyle karşınızdayız. Toplamda dört dönüm arsa içerisinde yirmi üç tane haneden oluşan bir siteye konuk olduk. yirmi üç tane hanemizin hepsi bitişik nizam, sadece aralarında bir tanesi müstakil. Mükemmel bir deniz manzaralı, köşe konumda şerefiyeli üç artı bir sıfır kat mülkiyetli, iskanı alınmış, manzarayı sevenler için yokuşuna katlanırız sloganıyla güzel bir yere geldik. Bahsettiğimiz gibi komple zaten Akbük'ün daire yükünü bu kısmımız karşılıyor. Muazzam bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Drone görüntülerini zaten ekleyeceğiz. Köşe konumdayız. Otoparklı bir site içerisindeyiz. Sadece havuzumuz yok. Havuz içinde şu kısma elektrik ve su tesisatı çekilmiş. Sitede emsalleri de var, yapanlar da var. Şu kısma keyif edebileceğiniz bir jacuzzi alanı yapabilirsiniz ki zaten yaptılar. Fiyatımız nedir? Evimiz dediğimiz gibi üç artı bir sıfır mükemmel bir manzaraya hakim. Fiyatımız beş milyon dokuz yüz doksan bin T L üzerinden, bu da güncel fiyattır. Eee satışa sunuldu tekrardan. Daha önce bu ev bu fiyata satıldı. Satıldığı için de tekrardan iş bozuldu. Sebe- farklı sebeplerden dolayı mal sahibimiz de bu fiyatı ister. Hani biliyorsunuz pazarlık sünnettir ama ben bu fiyatı sattım, fiyatı bilirim diyor. Biz de size geldik. O yüzden bu şekilde takdim etmek istedik. Güzel bir ev, güzel bir site. Arkamızda yeni yeni yapılaşmış dairelerimiz var. Aşağımızda dairelerimiz var. Şu anda bölgede emsal daire fiyatları dört milyon yüz elli binden başlıyor. altı buçuk yediye kadar devam ediyor. Hatta şöyle izah edeyim, alt kısımda bir tane iki artı birimiz altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına satıldı. Biz size burada tam müstakil, gerçekten sıfır, manzarası asla kapanmayacak, fiyatı da beş milyon dokuz yüz doksan bin T L olan evi takdim ettik. Sağ tarafta Yakup sen göster abicim. Ee, otopark alanımız mevcut. Su tanklarımız var. Arkamızda devam eden inşaatlarımız var. Hemen onun üstünde ve sağ kısımda ve sol kısmı olmak üzere devam eden inşaatlar mevcut. Akbük'e arabamızla beş dakika mesafede, merkeze üç kilometre, denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Bahçe kullanım alanımız böyle gördüğünüz gibi çok geniş. İstinat duvarlarımız gayet sağlam yapılmış. Ee, binalarımızın dış cephesi ince sıvayla yapılmış. Antrasit renk tonları seçilmiş. Elektrikli panjurumuz yok. Alan misafirimiz ücreti mukabilinde elektrikli panjuru kendi takacak. Hatta kamera tesisatlarına kadar yapılı. Köşede böyle güzel bir bahçe alanına sahip olacaksınız. Ee, diğer evlere nazaran bahçemiz, kullanım alanımız daha büyük. Yollar yapılıyor. Yollar için güzel, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz ama hani e, biliyorsunuz yapıldıkça yollar devam etmekte. Bodrum'un bir Adabükü diye bir e, ilçesi var biliyorsunuz, semti var. Adabükü de daha önce bu böyleydi. En son bilmiyorum, Adabük'e gidenler gelsin gitsin görsün, yollar Formula bir pisti gibi yapılmış. Çok güzel restoranlar gelmiş. Mükemmel bir yer yapmışlar. Birkaç sene sonra Akbük'te aynı bu şekilde olacak. Yani yollarımız da yapılacak ki zaten bunun sözü verildi. Çünkü burada inşaatlar devam etmekten dolayı hani yolları yavaş yavaş yapıyorlar. Buranın yolu gayet düzgün. Ee, yukarıdayız, zirvedeyiz, tepedeyiz ama aracımızla buraya rahat bir şekilde çıkabiliriz. Hatta Yakup çıkan araçlara bak göster abicim istersen. Ufak taksiler bile çıkıyor. Arkada devam ettiğimiz gibi inşaatlar devam ediyor. Abi kolay gelsin.
Gel bu tarafın öne doğru böyle devam edelim. üç artı bir alt kısımda bir odası, açık salon mutfağımız mevcut. Şimdi burada e, antresit renkli kale bodurlarımız yapılmış. Mesela yan komşu uzatmış burayı. Arzu ederseniz seramiğin devamını bu kısma doğru yapıp şuraya güzel bir kamelya alanı da koyabilirsiniz. Yani kendinize çok güzel burada su basmanını hafiften yüksek tutarak da seyri teras manzarayı izleyebileceğiniz bir alan yapabilirsiniz. Manzara zaten muazzam. Akbük Saplıada, sol taraf Akbük, Çukur mevki, Sahte Cennet karşımız Didim. Önümüz, ufkumuz mükemmel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Emsal dediğimiz gibi daire fiyatları da inanın çok yüksek. Kelepir mahiyetinde bir villa. Gel bakalım içeri geçiş yapalım. İçeri girdiğimiz zaman burada açık salon mutfak alanı bizi karşılıyor. Geniş güzel bir salon mutfak alanına hakimiz. Sol tarafta e, düzlemesine bir tezgahımız. Salondan bile, oturduğumuz tabandan bile burada mükemmel bir manzara izleyeceksiniz. Yani manzara asla kapanmayacak. Önümüze gelen zaten gelmiş. Buzdolabı koyabileceğimiz alan. Akabinde e, fırın, ocak, davlumbaz. Buraya da bulaşık makinesini koyabileceğimiz bir alan. Ara malzemeler seramik. Burada mermer tezgah olarak yapılmış. Olmazsa olmaz en sevdiğimiz renk çiçek gibi olan beyaz renkler kullanılmış. Evin içerisi zaten komple beyaz şekilde yapılmış. Alanı istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Ee, hemen sol tarafa girdiğimiz zaman alt katta bir odamız bulunmakta. Tavan yüksekliklerimiz gayet iyi. Bahçemize burada açılan bir sürgülü camımız da şöyle mevcut. Sadece elektrikli panjur ve sineklikleri yok. Onu da artık alan dediğim gibi ücreti mukabilinde takacak. İki kişilik yatak kısmı buraya gelecek. Dolap kısmı buraya. T V ünitemiz buraya. Şuraya da bir berjer veya sifon yer kullanabilirsiniz. Kapılarımız Amerikan doğrama. Genel giriş kapımız hemen burası. Kapalı olduğu için biz salondan girdik. Genelde zaten biliyorsunuz evlere salondan giriyoruz. Alt kısımda merdiven altında kullanabileceğimiz bir lavabo alanımız mevcut. Ee, şu kısma termosifon, şu kısma da çamaşır makinesi gelecek. Ünitemiz mevcut. Araya doğru devam etmekte. Merdiven altı ama şöyle yüksek bir merdiven altı yani. Rahatça kullanabileceğiniz gömme rezervuarımız kapının arkasında yeterli büyüklükte bir e, lavabo alanımız da mevcut. Antre alanımız zaten ufak bir antre alanımız da mevcut. Kapımızın dış kısmına da bir vestiyer alanı yaparak e, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz, kapı giriş alanını da kapatabileceğiniz bir alan. Merdiven basamaklarımız gayet geniş. Galeri boşluğumuz da güzel yani ferah havadar bir. E, şurada hatta sahanlığımız da mevcut. Güneş alabilmesi için sabit bir camımız var. Yukarı çıktığımız zaman iki yatak odası, genel banyo tuvalet alanımız mevcut. L şeklinde bir antre alanımız. Sol kısmımızda burada kullanabileceğimiz bir balkon alanı mevcut. Çamaşırlarınızı isterseniz bu alana böyle asabilirsiniz. İsterseniz de eve iç, ön kısmına koyabileceğimiz bir alan. Buradan bile çok güzel bir Akbük manzarası, deniz manzarasına hakim olacaksınız. Dediğim gibi dört dönüm arsa içerisinde iskanlı kat mülkiyetli, fiyatı beş milyon dokuz yüz doksan bin Türk lirası. Akabinde devam edelim evimizi tanıtmayı size.
Genel banyo tuvalet kullanım alanımız hemen burası. E, yeterli büyüklükte bir banyo tuvalet alanı burası. Duş alanımız da geniş, gayet güzel. Antreste, ankastre olarak yapmışlar. Bir tane e, tek cam olarak buraya bir duş ünitemiz konulmuş. Bunu isterseniz kaldırıp komple sürgülü olarak da ileride yapabilirsiniz. Alüminyum gergi tavanlarımız yapılmış. Gömme rezervuarı gene Vizan marka. E, lavabo alanımız da gayet yeterli büyüklükte. İki kapaklı da burada cam dolabımız mevcut. Kapının arkasına bakalım. Havlupan var mı? Havlupan buraya koymamışlar. Hemen gel arka odamıza geçiş yapalım. Üst katta bulunan ikinci odamız burası. İki kişilik yatak alanı hemen buraya gelecek. Yine dolap aynı şekilde. Alt kattaki odayla birebir aynı dizayn. Tavan yükseklikleri gayet iyi dedik. Buradan da bu kısımdan da e, hemen kısmi de olsa, yani kısmi değiliz yani yukarıda bir kapanmaz manzaramız var ama burada da güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Araçla çok rahat bir şekilde gelebileceğimiz bir alandayız. Yüksekteyiz ama buranın yolu gayet düzgün. Toprak yol ama düzgün. Bu katta bulunan son odamız. Hemen yatak başlığı gelecek kısmımızı müteahhitimiz buraya konumlandırmış. T V ünitesi gelecek alanımız burası. Şurada arada bir gömme e, duvarımız var. Şu kısma da şöyle bir gömme dolapla buralarınıza eşyalarınızı rahatça koyabileceğiniz raflıklar, işte askılık olarak kullanabileceğimiz bir alan. üç artı bir bitişik nizam fiyatına, hatta daire fiyatına beş milyon dokuz yüz doksan bin, inanın emsal olarak bölgede istenen fiyatlardan gayet makul, ucuz. Yarın bir gün zaten yollarda yapıldığı zaman altyapı zaten geliyor. Hani bu fiyatları inanın bulamayacaksınız. Yani biz de size bu fiyatlara e, Akbük merkezde biliyorsunuz ömrü geçmiş evler tanıtıyoruz. Onu da zaten mecburiyetten tanıtıyoruz. Çünkü hani yani istiyorsunuz. Bu, bu tarz evlerde, tadilatlı evler de görmek istiyorsunuz ama gerçekten güzel, sıfır bir ev. Hiçbir şekilde burada masrafınız yok. Uyandığınız zaman çok güzel böyle bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Alt kısımda unuttum. Sol taraftaki komşularımız yapmış elektrikli panjur sistemiyle alt aşağıda güzel bir veranda alanı, hatta kış bahçesi bile yapabileceğiniz bir alan. Arsası takribi burada iki yüz iki yüz yirmi metrekare tekabül eden güzel geniş bir alan. Köşe konumdayız, şerefeli bir konumdayız. Manzarayı seven yokuşuna katlanır ama araç rahat bir şekilde bu kısma kadar geliyor. Manzara dediğimiz gibi evi satın alırken artı bir de şu karşımızdaki manzarayı satın alacaksınız. Akbük'e dedik üç kilometre arabamızla, denize bir buçuk kilometre, alt kısmımızda plajlarımız, restoranlarımız on yedi metre, pardon on yedi kilometre sahil kordon yürüyüş bandımız mevcut. İstediğiniz yerde burada denize girebilirsiniz. Saplı'da hemen onun önü plaj. Akabinde orada Kumkent sitesi var, Kerem sitesi var. Onların plajları çok güzel. Az ileri gittiğimiz zaman Uslu sitesi, Sahte Cennet, kurumsal marketler aşağımızda, hatta sanal marketler de bu kısma kadar biliyorsunuz evinize kadar servis yapıyor. Bölgede hızlı bir şekilde inşaat devam etmekte. Güzel bir site, köşe konumda, dört dönüm arsa içerisinde dediğimiz gibi iskan alınmış kat mülkiyette herhangi bir sıkıntısı da yok. Fiyatımız beş milyon dokuz yüz doksan bin T L'dir. Ee, umarım evi size güzel arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis, sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Drone görüntülerini ekleyeceğiz birazdan.